Bak var.
Hadi saklayalım onları, Dodi bulsun.
Kedi kız bak. Karışacaktı neredeyse. Oo, kedi kız bak şimdi şekli çık.
Anna da seni izliyor. Bak bakalım Dodi bulabilecek mi? Bianca da seni izliyor. Biberonu var. Bebek Vina da burada.
Hayır.
Ela da burada. Karışmış mı biberonlar?
Karışmış.
Burada Kuzey var. Nana var. Hadi bakalım. Alikom sen burada otur bizi izle, tamam mı? Alikom küçücük bir bebeksin sen. Hadi Dodi gel bakalım, saklayacağız şimdi. Küçük küçük şeyler yapacağım.
Ben de şöyle bir şekilde.
Bakalım Dodi sen bu sakladığımız şeyi bulabilecek misin Dodi?
Kedi kız içini dersek
Küçük küçük yumurtalar yapacağız Dodi, tamam mı?
örümcek kızım. Örümcek kızım.
Bak örümcek kız senin için küçük küçük yumurtalar hazırlıyor Dodi.
Bakalım bunun içinden ne çıkacak.
Tamam. Önce yumurta yapalım. Burada dursun. Tamam mı?
Süper. Süper.
Wow, bir tane yumurta hazır.
Nahal baba.
Şimdi örümcek kız bir tane yumurta yapıyor bize.
Oy.
Sonra açacağız. Sen de bir tane yumurta yap.
Örümcek kızım.
Örümcek kız hadi sen de bir tane yumurta yap.
Bir sürpriz yumurta.
Aa, evet. Bakalım ne çıkacak içinden.
Kedi kız ne çıkacak?
Evet evet, sık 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 sık.
O da bu.
Ne çıktı içinden? Dodi bulacaktı. Sen mi bulmaya karar verdin?
Aa, kedi kız. Baba.
Burada da ne saklanmış baksana. Hadi Dodi burada bu şey var. Bunu bul istersen. Dodi gel. Bir toka buldu.
Ve on, o yalayı kazıyordu.
Evet ve oraları kazıyor. Bakalım ne çıkacak.
Önce kız kazıyordu.
Merak ediyorum.
Sanki biraz bunu yeşil değil. Önce kız o yalayı kazıyordu.
Bakalım örümcek kız oraları kazıyor mu? Örümcek kız karıştırdı renkleri.
Bak kedi kız şurada ne bulundu? Şurada dursana. Sakın benim yaptığıma gelmesin. Kedi.
Bak ne buldum.
Ah kedi kız bak ben ne buldum.
Gördün mü? Senin ne var içerisinde? Aç bakalım. Aa, çok güzel.
Örümcek kız seninki de güzeldi.
Bak. Noel Baba buldum.
Dur bakalım. Çok da güzel olmamış aslında Noel Baba.
Bak bu ne peki?
O da bir benim örümcek.
Örümcek değil o. O Uğur böceği Vina.
Aa, ben örümcek kızım.
Evet, uğur getirsin sana.
Kim getirsin?
Uğur böceği uğur getirir, öyle söylerler. Bebek Vina düştü koltuğundan.
Ağlama bebek yine bir sorun olmaz.
Ağlama bebek Vina. Düşe kalka büyüyeceksin. Al bakalım.
Bakalım seninkinin içerisinden ne çıkacaktı. Bakalım örümcek kız senden ne çıkacaktı. Benimkinden de bir kazma çıktı.
Kazma mı çıktı?
Kazıyor. Taka çıktık. Takayla da kazıyorum. Hey burada.
Aa, şurada bir Noel Baba gördüm. Baksana bu nedir?
Bu kazıcı. Kazıyorum. En baştan kazsak mı önce? Kedi kız hadi biz
Evet, biz.
kazalım. Şimdiden bir kilo çıkacak. Hadi kedi kız.
Bir toka baksana. Mor bir toka buldum. Çok güzel.
Bununla da biz şöyle koyacağız. Baba mı? Babacığım biz sizin, sen yokken bir peçete yaktık ve kül oldu.
Aa, Noel Baba. Baksana bir Noel Baba buldum.
Ayakkabı bulacağım. Bak şimdi kedi kız. Bak şimdi kedi kız.
Bak şimdi kedi kız.
Ben kedi kız değilim ki örümcek.
Kim kedi kız peki?
Sen kedi kızsın.
Ben mi kedi kızım? Tamam. Bak senin için bir yumurta hazırladım. Bak bakalım içerisinden ne çıkacak.
Al Dodicim sen de bir çikolata.
Ne çıktı?
Wow. Ah örümcek kız sen de üstünde.
Yavaş tatlım. Bak.
Üstünü kazalım. <gasps> Kedi kız. Ki. Bak. Kedi kız bununla da şekli.
Mama. Ah, dedi boynunu bükmüş.
Neden boynunu büktün Dodi?
Kedi kız. Kedi kız yavrum boyun.
Benim yavrumun boynunu büktün. Aa, karışmış. <gasps> Bu ne?
Hayır, orayı açmayacaktın kedi kız.
Affedersin örümcek kız. İsteyerek olmadı.
İstiyorsan hey örümcek kedi kız, bak burada ne buldum. Şu kapakların içinde bir yeşil kabı olduğu için yeşil tabak hazırlayacağım. Ve yeşil kedi kız.
Aa!
Örümcek kız bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Hadi gel şimdi bir bebeğimize emziğini çıkaralım.
Ne yapıyor?
Bak şimdi
Maske mi yaptın? Kostüm mü yapıyorsun yoksa? Bu bebeğin adı nedir?
e, Lady.
Lady. Wow, çok güzelmiş.
Lady'nin yüzünü kapattı da örümcek kız.
Örümcek kız Lady'nin yüzünü kapattı.
Ve ben güzel bir havuzda yüzüyorum.